Dünyamız nasıl oluştu? Dünyamızın yaşı yaklaşık 4,5 milyar yıldır. Bundan ötürü dünyamızın tam olarak nasıl oluştuğu kesin olarak bilinmese de bilim insanları tarafından benimsenen bir teori vardır. Bu teoriye göre dünya güneşin oluşmasından sonra ortaya çıktı. Güneşin oluşması sonucu ortaya çıkan çekim kuvveti güneş çevresinde dönmeye başladı. Bugün dünyanın bulunduğu yerde dönen parçacıklar dönme etkisiyle birbirine yaklaştı ve sonuçta yapışıp kenetlendi. Bin yıllar boyunca bu dönme sürdü ve artık dünyamız devasa bir kaya haline geldi. Basıncın da etkisiyle bu kayanın çekirdeği iyice ısındığından sonunda eridi. Eriyen çekirdek yer kabuğunu da ısıttı ve uzun süren kimyasal olaylardan sonra ortaya çıkan su dünya yüzeyini tamamen kapladı. Nihayet atmosferin oluşması, suların yer kabuğunun içlerine doğru çekilmesi ve dünya yüzeyindeki sıcaklığın uygun seviyelere inmesiyle dünyamız bugün sahip olduğu şartlara kavuştu.